Bu dersimizi Aziz Sancar Hoca'ya ayırdık. Bu DNA tamiri konusunda mutlaka bahsetmemiz gerekiyordu. Çünkü Aziz Hoca 2015 yılında DNA tamiri üzerine yaptığı çalışmalarla Nobel ödülünü almıştı. Ve ben de bugün bazı yayınları üzerinden biraz anlatmaya çalışacağım yaptığı işleri. Biz zaten DNA tamiri dersinde de gördüğümüz o konulara oldukça ciddi katkısı var Aziz Hoca'nın. Öncelikle Nobel Lecture'ından başlayacağım. Nobel Lecture'ı işte Nobel ödülünü aldığı zaman aslında bir konuşma yapıyor. Bir de böyle bir metin, bir makale yayınlıyor. Bu aslında 41 sayfalık bir yayın. Hepsinin üzerinden geçemeyiz. Oldukça güzel yazılmış bir yayın diyelim, makale diyelim buna. Şimdi bu makalede fotolyase'den ve excision nuclease'den bahsetmiş hocam. Biz de bunların bir kısmını aslında derste gördük. Şimdi özette başlıyor. Şöyle diyor ki, güneşteki ultraviyole dalga boyu DNA'ya hasar verir. Bu hasar da timin dimerları ile olur. Bu hasar E. coli'de photolyase ile tamir edilir. İnsanda ve yine E. coli'de nucleotide excision repair ile tamir edilir. Bu derste bu ikisinden bahsedeceğim diyor. Photolyase fotondan güç alan bir nano makina. Mavi ışık fotonları ile tamir yapıyor. Yani ışıktaki aslında mavi ışık dalga boyu tamire katkıda bulunuyor. Fotolyase'i kullandığı ışık da mavi ışık. Aziz Hoca'nın doktora hocası tarafından aslında photolyase bulunmuş. Fotolyase'in enzimi yani bu protein olarak Profesör Rupert tarafından 1958'de bulunmuş ama daha önce 1949'da Albert Kellner isimli bir bilim insanı bakmış ki UV ışığına maruz bıraktığında bakteriler ölüyor ama visible ışığa maruz bırakıldığında, gün ışığına maruz bırakıldığında bakteriler tekrar canlanıyorlar. Buna bir açıklama getiremiyor ve bu şeye photoreactivating enzyme yani photolyase diyor. Ama 1958 yılında Profesör Rupert tarafından bu enzimin kendisi bulunuyor, izole ediliyor. Şimdi burada hocasıyla birlikte Aziz Hoca 2009 yılında ama 1978 yılında Gene dergisinde bir yayın yapmışlar Aziz Sancar ve Claude Rupert. Şimdi burada surviving fraction diyor buraya. Burada UV doz diyor. Yani hayatta kalanların yüzdesiyle verilen UV oranına bakıyorlar. Bak grafiğini çıkarmışlar. Şimdi mesela 10 üzeri 0, yani 1'den 10 üzeri eksi 7'ye kadar gidiyor fraction. Burada UV doz. Eğer ışık tamamen ışıksız ortamdaysa bakteriler 0.5 miktarda joule per metrekare UV aldıkları zaman hepsi ölüyor. Ama şeyde ışıkta 1.6'ya kadar bile çıktığında hala hayatta kalanlar var. Demek ki ışıkta bir çeşit kurtarma mekanizması var UV hasarını. Burada da timin timin dimeri görüyoruz. Şurada dimer oluşmuş. Şimdi buna fotolyase ve mavi ışık, pardon, şurada timin timin dimerlar var UV ile. Ya bu normal timin timin. Şu çok pardon, şurası şeker fosfat bağı. Şurada aslında ikisinin arasında bağ yok. Burada ikisinin arasında bağ oluyor UV ile. Ve bu fotolyase enzimi mavi ışıkla buluştuğu zaman bunu çözüyor. Siklobütan bu yapının adı bu arada. Şimdi figürlerden gidelim. Çünkü böyle çok güzel anlatıyor Aziz Hoca. Yani tabii ki okumanızı tavsiye ediyorum tabii ki de bu yayını. Şimdi burada fotolyase'i klonlamışlar. Bu elektron mikroskop görüntüsü. Plasmid carrying the photolyase gene demiş. Şöyle elektron mikroskobundaki görüntü. 1977'de Aziz Sancar Hoca'nın doktora tezi. Burada sonra ortada Purification of Photolyase from an E. coli strain overproducing. Ha, şimdi burada E. coli'de bu proteini overexpress ediyorlar. Yani E. coli bu fotolyase'i belli bir miktarda ifade ediyor ya, protein olarak üretiyor sonuçta. Bir ünite üretiyorsa bunu belki 100 ünite üretecek bir şekilde bu plazmiti verdikleri zaman E. coli onu üretmeye başlıyor ve şurada ilgilendikleri bant, sonra pürifikasyon aşaması bunlar. Fraction 1, fraction 2, fraction 3, yani böyle fraksiyon fraksiyon alıyorsun proteini ve mesela fraksiyon 4'te ve 5'te artık saf protein halinde. Sonra bunu kullanıyorsun. Bu pürifiye edilmiş, yani saflaştırılmış fotolyase proteini. Burada da bir tüpün içine koymuş ve fotolyase kendiliğinden mavi renkte. Çünkü diyor flavin neutral radikal kofaktör. Yani kofaktörü, enzimin kofaktörü flavin radikali gibi. O da mavi renkte ışıldıyor.
demişler. Buna geldiğimizde de fotoliyaz kromoforları. Şimdi iki tane kromoforu var fotoliyaz enziminin. Yani fotoliyaz enziminin ışığa cevap veren üniteleri gibi diyebiliriz kromoforları. Bir flavin adenin dinükleotit mi? Atmıyorsam. Ha, evet, flavin adenin dinükleotit burada. Burada da folate. Buna bir güneş paneli gibi bir isim koymuşlar. Işığı hapseden, ışığı algılayan üniteleri bunlar enzimin. Burada da yine fotoliyaze'in içindeki folat ve flavin moleküllerini göstermiş. Diğer geri kalan kısımları proteinin kendisi, protein üniteleri. 4, figür 5. Heh. Şimdi burada da fotoliyazın reaksiyon mekanizmasını göstermiş. Enzim hasarlı DNA'daki fosfatlarla iyonik bağ yapıyor ve timin dimeri dışarıya çeviriyor. Flipping. Derste de görmüştük. Bu flip eden, dışarıya çeviren enzimleri görmüştük. Bir nükleotidi alıp dışarıya çeviriyordu. Burada flip ettikten sonra Van der Waals bağları ile flavin ile etkileşimde tutuyor. Flavin şurada. Sonra 300 ila 500 nanometre arasında bir foton gelirse folat bu sefer bunu tutuyor. Folatımız nerede? 300 ile 500'lük bir şey gelmiş. Foton gelmiş. Folatımız da şurada. Bu bunu tutuyor. Enerjiyi flavine aktarıyor. Flavin bu enerji aktarımı da FRET diye bir şeyle gerçekleşiyor. Forced Resonance Energy Transfer. Bu biyolojinin ilgi alanında ve bilgi alanında, benim özellikle bilgi alanında olmayan bir şey. Bunu herhalde fizikçiler mi bilir? Herhalde onlar bilir. FRET ile gerçekleşiyor. Sonra aktive olan flavin siklobütanı kırıyor. Buradan aldığı enerjiyle siklobütanı kırıyor. Ondan sonra tamir olan DNA şeyden ayrılıyor. Enzimden ayrılıyor. Insette şurada şeyi göstermiş. Flavin ile siklobütan, şu siklobütan dimer, CPT diye yazan o. Onun arasındaki bağları göstermiş. Şimdi tabii ki bu detaya girmiyoruz. Artık bundan sonrasına girmek isterseniz tabii kendiniz okuyabilirsiniz. Ancak burası beni aştı. Şimdi bir de şeyden bahsediyor. Nucleotide Excision Repair'dan bahsediyor burada. Çünkü ona da aslında çok katkısı var Aziz Hoca'nın. UVR ABC proteinlerinin izolasyonunu gösteriyor. Şimdi ben bu yayını burada bırakıyorum.
Başka bir yayına geçiyorum. Bu yayın 2004 basım bir yayın ve bu doktora da benim bütün bu DNA tamirini öğrendiğim makale bu makaleydi. Ben doktora da bunu okumuştum. 2004, ben zaten doktora 2004'te başladım. Aziz Hoca işte ve grubundaki diğer 3 kişiyle birlikte yaptığı bir yayın. Ama bu bir review yayın, yani konu anlatıyor. Bir konuyu öğrenmek istiyorsanız gibi okuyorsunuz bunu. Şimdi burada diyor ki DNA'ya bir hasar, sadece figürlerinden gideceğim bu arada. Bu yayında çünkü 49 sayfa. DNA'ya bir hasar geldiğinde damage sensörler, yani hasar sensörleri bunu algılıyor ve verdiği yanıtlar var. DNA'yı tamir edebilir, transkripsiyonla düzeltebilir, DNA damage checkpoints demiş. Bir de apoptoza gidebilir bu hücre. Biz DNA tamiriyle ilgileniyoruz şu anda. Şimdi burada neyi göstermiş? Bir dakika. Rotate nerede ya? Heh. Rotate right. Burada mesela DNA'da oluşabilecek ve replikasyonun durmasına sebep olabilecek şeyleri göstermiş. Stalled replication fork, yani replikasyon çatalının durması, ilerlememesi. Bu metildeoksiguanozin yine bir bazların değişimi, yani tuhaf bazlar görmüştük ya deaminasyon sonrasında oluşan onlardan. Burada timin timin dimer. Nick dediğimiz fosfodiester bağındaki bir kırıktan bahsediyoruz. Nükleotit eksik değil ama bağda fosfodiesterde bir kırık var. Bu single strand gap. Burada double strand break var. Bu da crosslink. Yani böyle o DNA olduğu yere sabitleniyor. Etrafındaki proteinlere veya lipitlere sabitleniyor gibi. Burada photoreactivation'la DNA tamiri. Az önce de gördüğümüz Nobel Lecture'da gördüğümüz şeyi buradan daha tatlı bir şemayla anlatmış. Şimdi burada timin timin dimeri var. Buradan ışık geliyor ve folat bunu tutuyor. MTHF diye yazan folat, yani uzun açıklaması metenil tetrahidrofolat. Biz kısaca folat diyelim kendisine. Bu fotoantena gibi, yani böyle ışığı algılıyor bu. Sonra buradaki enerjiyi bu flavine aktarıyor. Fotolyase şunun tamamı. Bu şeye aktarıyor. Flavine aktarıyor. Sonra flavin de elektron aktarımıyla buradaki yapıyı kırıyor. Bu timinleri dışarıya çevirmiş bu arada. Buradan dışarıya çevirmiş, flip etmiş. Flip edip kendi pocket'ında bunu tamir ediyor.
Şöyle geçeyim de okumak isteğiniz oluşsun. Ne kadar da güzel, ne kadar detaylı şeyler anlatıyor diye heves edin diyorum. Şimdi bu Ber sanırım. Öyle mi demiş? Figür Legend. Legend'ı bulamadık. Ha, buradaymış. Evet, Base Excision Repair Mechanism in Mammalian Cells. Biz BER olarak gördüğümüz. Şimdi buradan DNA glycosylase'leri görmüştük hatırlarsanız enzim olarak. Sonra buradan ikiye ayırmış. Beta lyase ve APE diye iki tane proteinle ikiye ayırmış. Biz bunları hatırlarsanız hiç bu detayla görmedik. Bu detayla okumak isteyenler sadece gösterdim, geçiyorum. Biz daha basit bir şekilde görmüştük. Nitekim hatırlarsanız Nucleotide Excision Repair'de ben hemen işte efendim buradan çıt çıt kesiyor, burayı çıkarıyor. DNA polimeraz da bunu yapıyor diye anlatmıştım. Halbuki gerçek hayatta olaylar hiç o kadar da basit değil. Ama tabii basit olarak kabul edebilirsiniz. Ama detayını öğrenmek isterseniz bu kadar çok fazla protein var. Şimdi ben bu proteinleri size yine anlatmayacağım. Çünkü neden? Bir, kendiniz okuyun. İki, bu aslında transkripsiyonla, yani transcription coupled NER diye bir şey vardı. Hatırlarsak belki. Transkripsiyonla birlikte olan bir şey bu. Transcription faktör falan var burada. O yüzden biz de o konuyu görmedik henüz. Geçiyoruz. Şimdi bunlar nerede, yani Nucleotide Excision Repair'de görev alan proteinlerin açıklaması. Şimdi burada da homologous rekombinasyon ve non-homologous end joining, bunları gördük. Non-homologous end joining'de ne yapıyordu? Eğer ki tamir edecek bir homolog bulamazsa bu uçlara Ku70 ve Ku80 iki tane protein ve eşlik eden proteinleri bağlanıyordu. Sonra şöyle bir ekip var. DNA tamirinde rol alan. Biz sanırım bunları daha sonra göreceğiz. End processing, uçları kesiyorlardı. Daha sonra da ligase direkt yapıştırıyordu. Burada nükleotit kaybıyla birlikte bir şey görüyorduk, tamir görüyorduk. Burada ise homolog rekombinasyonda yine bakın şuradaki aynı ekip geliyor. Bunlar DNA hasarını yani sense eden, yani DNA hasarı sensörleri bunlar aslında. Burada homoloğu olduğu için homoloğu ile birleşmesi gerekiyor ve bu homoloğu bulan enzimlerin adı RAD51 ve RAD52. Bunlar strand invasion dediği gidip homolog, şu homolog kromozomda yapışıyor ve oradan tamirini homolog kromozoma bakarak yapıyor.
Sonra şöyle bir yapı oluşuyor. Holiday Junction Resolution. Bunu hiç üzülmeyin. Bir sonraki derslerimizde rekombinasyon konusu geliyor. Orada bunu öğreneceğiz. Kimse Holiday Junction bilmeden bir moleküler biyolog olamaz. Hayır. Evet. Bunlar ne? Bunlar varyasyonları ve daha başka şeyler. Şimdi bunu da evet, bu kadar yayınımız. Buna baktık. Şimdi bu ne diyor burada? Görüyor musunuz? Evet. Popular Chemistry Prize. Yani halk için yazılmış, popüler bilim olarak yayınlanan bir Nobel açıklaması. Yani Nobel'i bu sene kimya Nobel'ini kim aldı? Ben öğrenmek istiyorum ancak bu konunun da hiç uzmanı değilim diyenler için böyle bir şey yayınlanıyor. Şimdi burada bakınız tatlı tatlı timin, adenin, guanin, sitozin ne kadar da güzel göstermişler DNA'mızı. İşte kromozom nedir, DNA nedir. Ondan sonra Base Excision Repair'i bakın ne kadar tatlı anlatmış. Sitozin urasile dönüşüyor. Sonra bu urasili glycosylase kesiyor. Sonra buradaki fosfat bağını da kesiyor. Ve bunun yerine yeni bir sitozin koyuyorlar. Şimdi çok yeri gelmişken, pek de yeri gelmemişken aslında bir şeyi basitleştirirken yani İngilizce daha güzel söylüyordum bunu. Ya bir şeyi basitleştirirken konunun dışına çıkmanız gerekmiyor. Yani orada bir baz varmış da o çıkmış da aman da aman gibi anlatmanıza gerek yok. Yani bakın ne kadar basit bir diyagramla sitozinden urasile dönüştüğünü, urasilin çıkarıldığını ve daha sonra fosfat şeker bağının çıkarıldığını tek tek burada göstermiş. Hani daha güzel anlatımı var yani basitleştirirken televizyonlarda anlatıldığı gibi olaydan sapmanız gerekmiyor. Nucleotide Excision Repair'ı da anlatmış burada. UV radyasyonu gelmiş. Bakın aynı bizim kitaptaki gibi anlatıyor açıkçası. Buraya timin dimer oluşmuş. Ondan sonra burayı kesmişler iki taraftan. Aynen bizim gördüğümüz gibi. Hani Aziz Hoca'nın review paper'ında çok daha komplike anlatılmıştı. Proteinlere girmeden. Sonra burayı tekrar tamir etmiş. DNA ligase seals demiş. DNA polymerase demiş. Enzimlerin isimlerini vermiş.
Güzelce. Burada mismatch repair var. En başlarda görmüştük. Mutator genlerinin proteinleri tutuyordu. Sonra katlayarak yukarıdan gelip tamiri yapıyordu. Hatırlarsak. Bu arada bu gösterdiklerimin hepsini internetten Nobel'in sayfasından siz de bulabiliyorsunuz. Bu da press release, yani basına verilen kısmı. Bu sene Nobel Prize'ı biz kimya alanında şu üç kişiye verdik diyor. Tek sayfalık bir şey bu. Sadece Aziz Sancar tek başına almadı o sene. Aziz Sancar Hoca aldı. Paul Modrich aldı. HHMI'dan bir hocamız. Thomas Lindahl aldı. Francis Crick Institute'dan. Bu da İngiltere'den bir hocamız. Ve sonra Mechanistic Studies of DNA Repair. Yani üçü de aslında aynı konudan aldı. DNA Repair'dan. Burada hepsinin tek tek contribution'ını, katkısını yazıyor. Mesela Aziz Sancar has mapped nucleotide excision repair. Yani Aziz Sancar'ın aslında nucleotide excision repair'ı ortaya koyan kişi Aziz Sancar. Mekanizmasını açığa çıkaran kişi Aziz Sancar. Paul Modrich diyor ki mismatch repair üzerine daha çok çalışmış ve bu mismatch repair'de kolon kanserinde çok önemli bir şey, mekanizma. Şurada da Thomas Lindahl Base Excision Repair üzerine çalışmış, BER üzerine çalışmış. Burada da diyor ki Thomas Lindahl işte bilgileri, Paul Modrich, biz Aziz Hoca'yı okuyalım. Aziz Sancar, US and Turkish citizen, hem Amerikan hem Türk vatandaşı. 1946'da Savur'da doğdu. PhD'sini 1977'de University of Texas Dallas'tan aldı. Şöyle Sarah Graham Cannon Professor, yani bu kürsülere verilen isimler bunlar. Biyokimya ve biyofizikte alanında profesör. University of North Carolina'da şu anda kendisi. Bu kadar Aziz Hoca ile ilgili anlatacaklarımız. Bunlara Nobel'in sayfasından ulaşın diyorum tekrar. Bence güzel olur okursanız.